Şimdi Gülşah, dün bayağı eşinle tartıştınız, orta yolu bulmaya çalıştınız. Gökhan Bey de zar zor bir anlaşma protokolü hazırladı Edip Bey sağ olsun. Zar zor onu imzaladı Gökhan Bey. Hani bu her çocuk için ayda iki bin beş yüz lira nafaka, o da yedi bin beş yüz T L'ye geliyor. Ayrıca size ev tutacak ve kirasını da ödeyecek diye anlaşıldı. Peki sen ne diyorsun buna Gülşah?
Ya şimdi şöyle, e, ben şuna bir açıklık getirmek istiyorum. Ben dünden beri yatamıyorum. E, burada söyledi ya hani saçını boyatıyor, yok onu yapıyor, yok bunu yapıyor. Ben çocuklarımın rızkını yanlış anlamayın, böyle kuaföre giderek vermem.
Hı hı.
E, ben zaten kıt kanaat geçiniyorum. E, saçımı kendim evde boyuyorum, yalan yok. Hani kestirmeye de kuaföre gidiyorum. Bir, senede bir defa onu da ha.
E ne yapacak zaten, onu yaparsın tabii. Hı hı.
Bunda bir şey yok ki yani.
E, kuaför mesleğim var sonuçta benim. Ben kendim yapabiliyorum her şeyimi. E, bir de bu hak, bu şeyleri yerine getirecekse kesinlikle ben boşanmaya razıyım.
Hı hı.
İmzalayacağım bugün yayında da bunu.
Hı hı.
Ben başka da bir şey istemiyorum.
Boşanmayı istiyorsun, kabul ediyorsun Gülşah.
Evet istiyorum. Kabul ediyorum.
Dün çok ağladın ama neden Gülşah?
Ya sonuçta bir yaşanmışlık var.
Hı hı.
Hemen unutulmuyor her şey. Tabii ki de akşam da çok düşündüm. Ama kendi sağlığım için ve çocuklarımın sağlığı için psikolojileri hani aramızda daha çok bozuluyor.
Hı hı.
Bozulmaması için bunu yapmak zorundayım.
Hı hı.
Çocuklarımın arkasında da dağ gibiyim. Benim çocuklarım da beni sınamasın.
Hı hı.
Ee, bana versin ben bakarım, bana versin ben bakarım, bakamaz.
Hı hı.
Onun ailesi de bakmak istemiyor zaten. Bakamaz, ben vermek istemiyorum.
Sen aslında eşine tabii ki her, her boşanan insan da kırgın olur ama bir tık daha sanki kırgın ve aslında altta da biraz seviyorsun gibi düşünüyorum.
Ya hayır, daha nefret ediyorum. Hani sevgi vardı ilk çıktığında tabii ki de cezaevinden çıkar çıkmaz bir ay sonuçta yanımdaydı, takılıyorduk.
Hı hı.
Ama şimdi gittikten sonra ne yapabilirim ki Esra Hanım? Ben onun yüzünü ilk defa daha dün hani net bir şekilde gördüm.
Hı hı. Hı hı.
Ama bakışlarında nefret var. Hani bana karşı sevgi görmedim ben onun.
Hı hı. Hı hı.
Nefret olduğu için ben ona karşı, ben de ona karşı e, boşum yani artık. Hiçbir şey hissetmiyorum ona karşı.
Sen aslında Gülşah birazcık ilk eşine döneceğini de düşünüyorsun. O da seni kırıyor.
Dönecek zaten Esra Hanım.
Hı hı.
Dönsün. Hiç umurumda değil.
Hı hı.
Dönsün. Bana yaşattıklarının aynısını da ona yaşatsın Allah. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Ama dün, dün konuştuğumuzda ben özellikle de sordum. Dedim ya gerçekten böyle bir şey var mı? Yani ilk eşine.
Evet.
Songül'dü değil mi?
Songül.
Ha, yok abi, kesinlikle öyle bir şey söz konusu
Nasıl yani yok?
Hı hı.
değil. Yok ya, öyle de ona dönüşüm söz konusu
Var abi, var
Evet
değil dedi.
var.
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 Bazen kadınlar da hisseder.
Neyse yani takılma oralara bence yani.
Erkekler birazcık bunları saklayabiliyorlar bazen.
Olabilir, olabilir.
Bir de bunu imzalarken bile en çok dedi ki sakın benim ilk eşime metres demesin.
<laughs>
Diye söyledi tabii.
Ha öyle mi?
Derim. Hep söylerim.
Ha, siz onu yakaladınız demek
Ben
Evet.
satır arası.
ben suçlu değilim. Me- metresi zaten yani. Benim metresim olmuş oluyor.
Hı hı.
Beni kuma, benim üstüme zaten kuma olarak getirecekti onu. Ben kabul etmediğim için de bu olayları yaşadık.
Nereden onu biliyorsun kuma olarak getireceğini?
Ee, ya Esra Hanım, çok özür diliyorum. Ee, arabaya kadar binmiş arkadaşım bana söyledi ya. Beni beni tanıştıran arkadaşım söyledi. Ön koltukta oturuyordu dedi yani. Arabanın ön koltuğunda oturuyordu. Arabayı e, şeye vermeye, arkadaşının üstüne vermeye çalışıyorlardı.
Hı hı.
Arkadaşı dedi ki bana hatta, ben dedi Gülşah dedi önde eski karısını gördüm, arkada da oğlunu gördüm dedi.
Hı hı.
Ben de tamam dedim, bir şey demedim. Zaten o tartışma da o yüzden çıktı. O kapıda geldi dayandı ya. O tartışma da o yüzden çıktı Esra Hanım.
Hı hı. E tabii ki bu yakınlık seni de rahatsız etmiş olması çok doğal.
Esra Hanım zaten yani kim kabul eder size soruyorum ya, rica ediyorum size yani.
Hı hı.
Ya ben hani elimden geleni yaptım. Ben fazlasıyla yaptığımı düşünüyorum elimden geleni.
Hı hı.
Ee, ben hamile hamile çalıştırıldım. Hiç sesimi çıkartmadım. Hamile hamile ev işlerine gönderdi beni. İki çocuğumu aldım yanıma. Bir de hamileydim.
Hı hı.
Ev işine gönderdi. Madem bakıyormuş beyefendi de neden beni ev işine gönderdi?
Hı hı. Yani aslında bence bazen evliliklerin, bak sevgi de olsa, sevgi de her şey demek değil.
Esra Hanım.
Doğru sevmek önemli. Bazı sevgiler gerçekten doğru bir sevgi değil. Ee, bazen bir şeylerin bitiş süresi var. Ben öyle düşünüyorum. Yani doğru zamanda bitirmek lazım. Bundan sonrası zarar verici olacak.
Peki pe-
Ha, bir şey değişir. Diyelim bak boşandıktan sonra da değişen çok şey olabilir. Bir şey değişir, adamın aklı başına gelir, böyle olmuyor der, senin değerini anlar. O da olacaksa boşandıktan sonra olsun.
peki neden sormuş?
Ben şöyle düşünüyorum Esra Hanım. Ee, özür dilerim
Çok özür diliyorum.
Ne?
Gülşah kardeşim. Heh.
Peki neden sormuş dün? Benden gerçekten boşanmak istiyor musun diye. Bana mesaj attı. Ben mesajı da gönderdim buraya.
Dün mü?
Dün sormuş.
Evet. Dün.
Sana sordu. Ne sordu bir daha söyle Gülşah.
Evet. Benden benden gerçekten boşanmak istiyor musun diye.
Ha, demek ki kendi içinde düşünmüş bunu. Bizlere söyledi mi öyle bir şey Kebriye Hanım?
Ben attım, ben attım. Ben dün bana mesaj attı, ben onu buraya attım.
Hı hı.
Gösterebilirler ekranda da.
Şimdi bazen erkekler de o son noktaya gelene kadar anlamıyorlar. Ha, nasıl olsa kadın hep kavga ediyor ama gitmiyor diyorlar. Ee, onun için soruyor. Bence zaten bir kaybetsin ki bakalım ne kaybetmiş, ancak kaybettikten sonra görüyor bazıları.
Ben aynen sizin gibi düşünüyorum Esra Hanım.
İstersen Gülşah, e, efendim?
Aynen sizin gibi düşünüyorum.
Değil mi? Bazen kaybetmesi lazım.
Yani bence bitmeli. Bitmeli. Çünkü bu bir kör bıçağa benziyor. Yani sürttükçe kanatıyorsunuz.
Evet.
Kısa sürede bitmeli ki eğer dediğiniz gibi dönüşü varsa zaten olacak.
Hı hı.
Bunun hiçbir şey geçemez yani.
Tabii.
Onu belirtmek istedim.
Tabii. Şimdi e, Gülşah'cığım gel bakalım bir imzalayalım protokolün. Dediğim gibi ayda her çocuk için iki bin beş yüz lira nafaka, bu da eşittir yedi bin beş yüz T L'ye geliyor.
Evet.
Senin kiranı ödeyecek, evini tutacak, hepsini de yaptık. Bu da senin.
Çocukları görme günleri falan belli. Onları
Hepsi
Tamam. Hı
yazdık.
belli.
hı.
Burada imzalayabilirsin.
Orada imza yeri belli zaten.
Bu da Gökhan'ın imzası zaten.
Tamam.
Bunu senin mahkemeye ibraz etmen lazım Gülşah.
Evet.
Tamam.
Şimdi buradan sonra inşallah hayırlı uğurlu olsun senin için.
Tamam.
Bazen kaybetmesi gerekirse en azından bir, sana vermesi gerekenleri de imzaladı. Gerçekten hani bu da en azından Gökhan Bey'e ikna etmek için güzel bir şeydi.
Evet.
Gel Gülşah'cığım. Ee, aa, Gülşah'ın babası konuşmak istiyormuş. Gültekin Bey. Gültekin Bey. Gültekin Bey.
Evet efendim.
Kızınız Gülşah protokolü imzaladı. Siz ne diyeceksiniz?
Evet efendim. Evet efendim.
Damadınız dün geldi. O da boşanmak istediğini söyledi. Birkaç şey söyledi.
Evet efendim.
Evet, buyurun siz konuşun.
Efendim ben bir özür diliyorum. Hani geçen
Televizyonu kapatabilir misiniz? Telefondan dinleyin bizi.
Esra Hanım.
Evet, buyurun.
Ee, özür dilerim. Dün aradım ben yani orada damat demeyeceğim de e, ilkin bir sizin huzurunuzda bana ölmüş benim hanımı da yeni kaybettim. Ben küfür ettiydi bana geçen telefonda.
Başınız sağ olsun. Evet.
Ben onlara anlatacaktım onun yüzüne karşı sizin huzurunuzda da.
Ha, dün onun için aramıştınız. Bugün zaten.
E, ben
Peki bugün kızınız bugünkü konuyla ilgili boşanmayı imzaladı. Ne diyorsunuz?
ya kızlarım ben hepsine ben sonsuz ölene kadar bakarım ben, hani onun bakmasına da gerek yok. Benim ihtiyacım yok hiçbir şeye de. Şimdi sen üç tane çocuğu doğuruyorsun. Ben bakmak mecburiyetinde babası baksın diyorsun. Babası niye baksın hadi senin çocuklarına? Ben onu diyeceğim ona.
Tabii canım, doğru söylüyorsunuz. Doğru ama neyse sonunda doğru söylüyorsunuz.
Ben niye bakayım?
Sonunda ama bizi ikna ettik. İnşallah bundan sonra Gülşah'cığım senin için hayırlı olsun. Bazen bitişler daha hayırlıdır devam ettirmekten.
İnşallah.
Biz de öyle düşünelim. Şimdi biliyorsunuz soru cevap köşemiz var. Sorularınızı bekliyoruz. Bir soru cevap köşemize geçelim.